İsmim Hasan Atar. bin dokuz yüz yetmiş iki Konya doğumluyum. Evliyim ve iki çocuk babasıyım. Lise yıllarımdan sonra e, baba mesleğine başladım. seksen sekiz yılından beri bir fiil bu mesleğin içindeyim. E, firmamız bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında e, kurucumuz babamız Ahmet Atar'ın kurmuş olduğu bir firma. O firmayı biz e, babamızdan yaklaşık bin dokuz yüz seksen sekiz yılında teslim aldık ve bugünümüze kadar e, tek şubeden dört mağaza haline getirerek, çoğaltarak işletmeye devam ediyoruz. E, firmamız e, küçük bir aile firması. Bir baba, iki oğuldan oluşan kurumsal bir aile firması. Kuyumculuk baba mesleğimiz. Babamın sevdiği, hayalinde olan bir meslekmiş. Aslında babamın eski mesleği züccaciyeci, sonradan halıcı olmak istemiş filan ama hayalindeki meslek buymuş. Çıraklığını yaptığı meslek züccaciyecilik ama ilk başta hayal kurduğu, ilkokuldan sonra yapmak istediği meslek buymuş. Ona da bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında kavuşmuş. Bu bir ortaklıkla gündeme gelmiş. Ondan sonra da kendi firmamızı kurmuşlar şahsi olarak. Bizim temelimiz de tarımdan gelmekte. O yüzden de firmamızın ismi Başak. Tarımsal kökenli olduğumuz için. Konya'nın eskiden köyü olan, şu anda mahallesi konumunda bulunan Sakyatan Mahallesi'nde de bir fiil tarımla da uğraşıyoruz kendi arazilerimizde. Evliyim, iki çocuk babasıyım. Bir kızım, bir oğlum var. Bir kardeşim var, erkek kardeşim. Onun da üç tane yavrusu var. Elimizden geldiği kadar sektörümüzü ileriye taşımak için sektörümüzde çalışıyoruz. Zira ki babam Konya Sarraflar ve Kuyumcular Derneği'nin yönetim kurulunda epeyce bir görev yaptı. Şu anda da ben kendim şahsi olarak dernekte görev yapıyorum. Aynı zamanda da Konya Ticaret Odası'nda sektörümüzün temsilcisiyim. Bunun yanı sıra sektörümüzü geliştirmek için üst üste birkaç yıldır Konya'da kuyumculuk sektörü üzerine çadır değil, fuar organizasyonu gibi fuarlar yaptık. Bu Şubat aylarındaydı. Artık işimizde de özdeşleşen bir halde bunu Sevgililer Günü'ne, son gününü denk getirecek şekilde yaptık. Sektörümüz biliyorsunuz güvene dayalı. Nasıl her insanın bir doktoru, bir dişçisi, bir avukatı, eskiden bir tuhafiyecisi varsa bir de kuyumcusu varmış. Tabii biz sarraf diyoruz ama kuyumcu diye tabir edenler de çok. Kuyumculuk güvene dayanan bir meslek. Güven dediğimiz zaman da bu her şekilde insanların size bir şey emanet edebilmesinden tutun da alışveriş yaparken dahi güvenmesi çok önemli bir olay. Teraziyle tartıyoruz, gramı yüze bölüyoruz, gramın yüzde birini santimlerini ayırarak hesap yapıyoruz. Çok hassas dengeleri olan bir meslek.
İtina edilmesi gereken meslek. Zira hem kültürümüz açısından hem inançlarımız açısından çok düzgün yapmamız gereken bir meslek olduğuna inanıyorum. Nasıl hani adliyemizin bir terazisi varsa, kuyumcumuzun da öyle bir terazisi var ki bu terazinin şaşmaması lazım. Doğru dürüst ticaret yapanın her zaman için kazanacağına inanıyorum ben. Yalan söylemeden, yalanın işin içine girmeden. Yani insanların da bizlerden beklentisi ne olduğuna inanıyorum. Şimdi artık herkes parayı ilk planda görüyor ama para bir anda vardır, bir anda da yoktur. Kalıcı bir şey olması için ben hani şu söze de çok önem veriyorum. İnsanların güveni inanın paradan çok çok daha önemli. İnsanların güvenini kaybetmektense para kaybetmeyi yeğlerim diyor. Güven kazanılmıyor. Elimizden geldiği kadar hem kendimizi, yani bizi yetiştiren babamıza ben çok şükrediyorum. Babamın yanında yetiştiği çok kaliteli bir insan, eski esnaflardan rahmetli oldu, Allah rahmet eylesin. Silleli Nevzat Şahin diye bir ustası, patronu varmış. Babamın her zaman dediğini söylüyorum ve ben o rahmetli Nevzat amcamıza da gıyabında dua ediyorum. Babam dediği, Konya'da beş tane dürüst esnaf sayarsak benim patronum ilk üçünün içerisine girer derdi dürüstlükte. Yani onun yetiştirdiği için biz de o babama verdiklerini bir nebze alabildiysek elhamdülillah diyorum. Biz de yanımızda yetiştirdiğimiz arkadaşlarımıza, yetiştirdiğimiz kardeşlerimize, beraber hani görev yaptığımız, ortak çalışma yaptığımız arkadaşlarımıza babamızdan aldıklarımızı yansıtmaya çalıştık. Bu ustada devam ediyoruz. İnşallah ben diyorum ki yani meslekler hep ileriye taşınabilsin. Ama hani bu nasıl olur? Ailelerin dağılmadan, büyüyerek, yani şimdi aile anayasası diyorlar ama biz bunu bir şekilde resmi anayasa gibi olmasa da işleterek elimizden geldiği kadar ailelerin parçalanmadan büyüyebilmesini öngörüyoruz. Şimdi ben lise mezunuyum. Okul zamanlarımızda, ilkokuldan sonraki dönemlerimizde, ortaokul ve lise dönemlerimizde yaz tatillerinde zira hem hocalara, e, camilere Kur'an-ı Kerim okumak için, zira da babamızın işini birazcık öğrenebilmek için dükkana yaz tatillerinde geliyor idik. Liseyi bitirdikten sonra dükkana bir fiil gelmeye başladım. Aslında e, liseden sonraki hayalim benim bir hukuk fakültesini okuyup e, iyi bir avukat olmaktı. Fakat amcamla babamın bir birlikteliği vardı, bir ortaklıkları. Bu ortaklık sona erince mecburen e, dükkanda işimizin başına gelmek zorunda kaldım. E, babam bir fiil köyün e, işleriyle, düzeniyle e, devam etti. Bu arada dükkan işlerini de bize bıraktı. Tabii o zamanlar e, yeni okulu bitirmişiz. E, on yedi on sekiz yaşımızda gibiyiz. Yani biraz da küçük olmamıza rağmen babamızın bize güveni biraz daha bizi bu işe sevk etti. Daha hırslı çalışmamızı sağladı.
İnanıyorum ki herhalde mahcup etmedik kendisini. Mahcup da olmadık. Çünkü gençlik çağlarında insanların yapabilecekleri bazı hatalar olabiliyor. Ticareti tam kafalarında oturtamıyor, biliyorlar gördüğümüz şeyler. Mevlam bize, Allah'ımıza şükürler olsun, belli bir olgunlukla bu süreyi geçirmemizi nasip etti. Yani girişim böyle birdenbire değil ama zamanla oldu. Bir de işi hani şey derek, öğrenerek, tam zemininde, temelinde öğrenerek oldu. Biz babamızın yanında yetişmemize rağmen bir başkasının yanında yetişmiş gibi bir tavırla, edayla yetiştik. Öyle ki hani ben babamdan bugüne kadar bir tokat yemedim. Ama iş hususunda, ticarette herhangi bir hata yaptığımız zaman yaptığı söylemler, kızgınlığı, söylemleri, inanın derdik ki biz kendimize kalksa da bir tokat vursa bundan çok daha iyi derdik. Yani dayaktan çok daha ağırdı. O yüzden ben kendisine de hakikaten o hususta çok teşekkür ediyorum babama. İnsan yaşantısında her zaman için her şeye açığız. Unutamadığımız çok kötü olaylar da oluyor, çok güzel olaylar da oluyor. Ee, ama hani benim şöyle bir şey bahsedeyim. Ee, biliyorsunuz sektörümüzü bahsettik, güvene dayalı bir sektör diye bahsettik. Ee, yanımızda da arkadaşlarımız çalışıyor, ee, birkaç tane mağazamız olunca. Ee, kasalarımızda da emanetlerimiz var. Yanımızdaki arkadaşlarım, çalışan arkadaşlarımızın da dürüstlüklerine çok teşekkür ediyorum. Kasamızda emanet bulduk biz. Yani emanet derken bir sürü emanet vardı. Bir amcamız vardı Halil Narin diye, adliyeden emekli. Amcamız vefat etmiş. Hanımı ölmeden önce emanetlerini getirmiş bizim kasamıza bırakmış. E, tabii amcamız da rahatsızlanmış. O da ölmüş. Ve amcamızın vefat ettiğini biz aşağı yukarı dört beş ay sonra duyduk. E, bu, o dört beş ay duyduğumuzdan aşağı yukarı bir yıl sonra filan da e, dükkanımızın aşağısında, e, kasamızın içerisinde büyük bir kasamız var. Amcamızın emanetlerini yanımızdaki arkadaşımız bulmuş gelmiş. E, o emanetleri biz e, oğlunu çağırarak, hatta araştırarak, bularak, oğlu da adliyeden emekliymiş. E, telefon açtım oğluna. Dedim Halil amca vefat etmiş. Başınız sağ olsun. Tabii olaydan bir buçuk yıl sonra filan. Evet dedi, siz kimsiniz filan. Ben kuyumcuyum. Kendimi tanıttım. İsmim Hasan Atar. Başak Kuyumcu'dan arıyorum. Ama babanızın emaneti var demedim. Çünkü Halil amcanın bizde bir emaneti var ama başka çocukları var mı? E, kime teslim edeceğiz? Bir şeyler öğrenmek istiyorum. Adama dedim babanızın bize bir borcu var. Uğrayabilir misiniz?
Şaşırdı. Uğrayın filan dedi ama böyle ağırdan olarak bir şekilde. Birkaç gün sonra geldi. Sohbet ettim adamla. Adamın ağzından işte sohbet ederken abicim işte kaç kardeşsiniz, Halil amcam neden vefat etti filan derken kardeşlerini öğrendim. Ondan sonra da yanımızdaki arkadaşa emaneti getir dedim. Adam çok şaşırdı emanetleri görünce. Hemen teslim almak istedi ama onu da ben teslim etmem dedim. Kusura bakma. En azından yanınızda üç kardeşlermiş. İki oğlan bir kız. Diğer bir kardeşiniz daha olsun. Ben emin olayım ki öyle vereyim. E, o adamın e, yani bizim dükkandan giderken hani bana sarılışı, e, bir de ya artık böyle esnaflar kaldı mı demesi hala unutamadığım anlardan biri. Hani bunu ben bir şeyi övmek için vesaire için anlatmadım. Bugün televizyonlarda izliyoruz. Cüzdan buluyorlar adamlar, sahibine teslim ediyorlar. Bir çanta düşürüyor, bir para düşürüyor birisi, teslim ediyorlar. İnsanlar bunu hani çok büyük abartılı bir şey gibi paylaşıyorlar ama hakikaten paylaşılması güzel bir şey, olması gereken bu. Emanet olsun. Çok önemli olaylar bunlar bizim için. Yani insanların da bu tür şeylere önem vermesini istiyorum. Dürüstlükten hiçbir insanın başına bir şey gelmez, zarar gelmez. Ama yanlış şeyler her zaman yanlışı doğru. Bir kere yapılan bir yanlış affedilecek bir yanlış olacağını zannetmiyorum. Yanlışlar hep yanlışları getirir. İnandığımız gibi yaşayalım. İnandığımız gibi ticaret yapalım. Yani inancımızı da, yaşantımızı da, ticaretimize de, yaşantımıza da hepsini entegre edelim. Öyle olsun isterim yani. Ben işini severek yapan bir insanın mutlaka başarılı olacağına inanıyorum. Yani bu hangi sektörde olursa olsun, kuyumculuğu yapan da aynıdır, kunduracılığı yapan da aynıdır, tuhafiyeciliği aynı yapan da aynıdır, bir doktorumuz da aynıdır, bir avukatımız da aynıdır. Veya köyde uğraşan, tarımla uğraşan bir çiftçimiz de aynıdır. İşini severek yapan insan mutlaka başarılı olur. Ama işini sevmeyen insan o işinde ne başarılı olur, ne bir adım atabilir, ne ileriye mesafe kat edebilir. Ben onu biliyorum. O yüzden de işimi seviyorum.